Yay ve Boğa burçları arasındaki ilişki, zıt çekim güçleri nedeniyle bazı zorluklar ve fırsatlar içerebilir. Yayın özgür ruhu ve keşfetme arzusuyla Boğa'nın istikrarı ve güven arayışı arasında bir denge bulmak önemlidir. Yay, maceraperest ve hareketliyken, Boğa daha sabit ve sakin bir yaşam tarzını tercih eder. Boğa'nın dayanıklılığı ve kararlılığı, yayın zaman zaman dağılmasına engel olabilirken, Yay da boğaya hayatın tadını çıkarmanın yollarını gösterme konusunda ilham verebilir. Eğer her iki burç da birbirlerinin farklılıklarını anlayıp saygı gösterirse, bu ilişki oldukça zengin ve öğretici olabilir. Boğa burcu yaya sabırlı olmayı ve istikrarın önemini öğretirken, yay da boğaya daha açık ve esnek bir perspektif kazandırabilir. Sonuç olarak bu iki burç arasındaki ilişki doğru iletişim ve anlayışla çok faydalı bir hale gelebilir. İkisinin de birbirinin güçlü özelliklerini öne çıkarması sağlam bir ilişki geliştirmeleri için büyük bir fırsat sunar.